Baksana şeyden.
Kimse
Şimdi dışarıda bir ağaç türedi, vişne oldu. Biz de göz hakkı olduğu için göz hakkı helaldir yazmak aklıma geldi. Ben de yazdım dedemle, koyduk. Göz hakkı helaldir yazdık. Öyle gidip gelen yiyor. Evet, mutlu oluyorum.
Çok bonker gelene geçene burada vişne veriyor. Dedim oğlum böyle olmaz. Bir yazı yazalım. Millet rahat yesin. Yazdık, göz hakkı helaldir. Yiyen helal yesin.
Görenler gelip alıp
Görenler şeysiz, tereddütsüz, şeysiz yiyorlar, gidiyorlar. Memnun oluyorlar. Bakıyorlardı, şey yapıyorlardı yani. Alsak mı, almasak mı, bir şey derler mi falan. Ama şimdi tereddütsüz alıyorlar. Evet, torunun çok banker, çok yiğit yani, yiğit o. Sivas yiğidosu.
Yoldan gelen geçen insanların gözü görüyor. Gördüğü zaman da nefsi siniyor, canı istiyor. Bizim töremizde de insanlara ikram vardır yani Türk milletinin töresinde. Bağından, bahçesinden, korusuna, komşusuna, yoldan geçen insanlara ikram etmek ister. Biz de ona istinaden oğlum dedi ki baba bir tabela asalım dedi. Ondan sonra yazı yazdı. E, göz hakkı helaldir. Yani yiyen insan rahatlıkla yesin, aklına bir şüphe gelmesin diye. Biz de ona istinaden öyle bir yazı yazdı Ahmet oğlum. Ahmet Hakan Koçak. Kendisi de oraya astık, gelen geçen rahatlıkla yesin diye. Geçmişlerimizin canı için.